Merhaba AOG.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımızın yeni videosu ve öğrenci evi, sonunda bir sene sonra bir öğrenci evi bulduk.
Ya bu yani Adana'da öğrenci hiç yok herhalde ya.
Adana'ya kıran girdi herhalde. Son bir tane bir öğrenci evi bulduk.
Vallahi kimse okumuyor herhalde.
Kimse okumuyor herhalde Adana'da.
Herhalde herkes bırakmış gitmiş herhalde. Bir kişi ya, bir kişi yazdı sadece. Ne alaka bu konuya niye girdik ki biz?
Sonunda öğrenci evi videosuyla sizlerleyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz İzmir'de öğrenci evi serimiz çoktu. Çok video vardı. Ya ben İzmir'deki öğrenci evlerini sıraya diziyordum. Burada bulduk, şükrediyor şu an.
Birazdan da görecekler, güzel bir rezidansta kalıyoruz.
Rezidans mı? Rezidans mıymış burası?
Rezidans olarak geçiyor.
Ama biraz tasarımı çok tuhaf geldi bana.
Bunu mu konuşacağız kamera karşısında?
Aynen. Tamam, gidelim o zaman eve. Aa, it. Burada bayağı bir güvenlik önlemi var. Çalışıyor mu acaba? Çalışmıyor herhalde. Hayır. Burada bir bekleme alanı var. Biz <laughs> burada oturmayalım, burayı çekelim.
Şurayı şöyle kartonla çevirsek yaşarız vallahi, penceresi falan da var.
Biz yaşar mıyız burada? Kargo gelmiş burada.
8. kat mıydı bizdeki?
Aynen. Var mı bak çocuğun 8?
Trafik cezası var.
Aa, burada spor salonu var hadi.
He. Bakalım mı?
Rezidans ya, iyi yani.
Yemin ediyorum şu şey gibiyim yani, çamaşır makinesi gibiyim yani.
Burada bir çamaşır makinesi var, buhar odası diyor. Açayım mı lan?
Belki içeride biri var mı?
Gelsene bir hareket yapalım.
Bundan niye öyle bir ses çıkıyor? Mükemmel.
Kaç dedi lan çocuk? 8.
Kameraman oldu, kameraman oldu. Ben almadım. Ben almadım. Giriş, oğlum kolumu alıyordu. Ya şu asansörden korkuyorum. Sürekli de böyle 8. kat, 9. kat. Oğlum bir yanlışlık var, bu hemen durdu. Kamerayla dursana, bir açacak şimdi kapıyı bak. Oğlum içeride kaldık ha bu arada.
Nasıl kaldık oğlum? Evet.
Bir şey. Çekim yapıyorduk tabii de.
<laughs> Niye söylüyorum çekim yapıyoruz diye?
<laughs> Böyle karşılaştık yani. Açıklama yapmak hissettim yani, anladın mı?
Gel.
Merhaba abi, hoş geldin.
Merhaba Onur.
Kardeşim merhaba.
Merhaba abi, hoş geldin. Hoş geldiniz.
İsim?
Merhaba.
Furkan abi.
Furkan. Merhaba, merhaba. Geçelim Furkan.
Buyurun abi.
Aha, kedi var bir tane içeride.
Furkan mı hiç?
İki tane var abi.
İki tane. Buradan mı çıkartalım, ondan mı çıkartalım?
Fark etmez abi, içeride çıkartabiliriz.
Tamam.
<clears throat> Bu apartmanda çok garip şeyler yaşıyor gibi.
İyi bir şey oldu. Isırmaz değil mi kanka?
Yok ısırmaz abi.
Alsana bir kediyi.
Lan adı ne?
Dumi abi.
Hayret duman değil.
İşte dumandan geliyor o.
Dumya mı?
Dumi.
Dumi.
Bizdekinin ismi neydi? Polat'tı.
Polat. Polat'la Memati'ydi.
Evet.
Yaratıcı abi.
Tamam sal kediyi ya, boş ver yani.
Hayır. Şey sanıyor insanlar Furkan. Biz öğrenci evini çekmeye geliyoruz deyince işte böyle şeyler yapacağımızı sanıyorlar. İşte her yere karıştıracağımızı falan sanıyorlar. O ne Onur bak bu arada? Yangın şeyi mi?
Yangın şeyi.
Yangın şeyi ama
Çakmağını versene.
Çakmam yok ki benim.
Nasıl yok?
Montumun cebinde.
He. Bunu böyle tutmayı denedin mi hiç?
Montumun cebinde.
denemedim abi.
Sen söktün mü orayı? Onun sanki böyle bir...
Yok kendisi öyleydi abi. Bu şeymiş. Sadece hani ısıdan dolayı patlayanmış. Dumandan patlamıyor bu.
Ha.
Zaten içeride nargile içiyorum yani.
Patla söyle patla.
Yani patla.
Şimdi Allah korusun ev yandı diyelim, ne oluyor? Apartmana uyarı mı gidiyor?
Hiçbir şey gitmiyor. Kapatmışlar sistemi. Su borusunu kesmişler direkt.
Yan amına koyayım.
Yan diyerek seni burada bırakıyorlar herhalde.
Bu şey diye abi işte inşaatları denetleyenler bir şey demesin diye. Şurayı çekeceğim.
Allah Allah, iyiymiş ha bak öyle çekiyorum falan.
Hangi bölüm okuyorsun? Okuyorsun değil mi burada öğrenci?
Ziraat mühendisliği okuyorum abi.
Ziraat mühendisliği.
Benim eski ev arkadaşlarım da ziraat mühendisliği okuyordu. Öyle bir anı. Ama bu evde Kadir Dyson var. Bu arada reklam falan yok yani. <laughs> Dyson'ın işi gücü yoktu bize reklam.
Ne dedi? Şimdi bunu girdim böyle şey yapalım. Böyle bir hizmetimiz de var.
Aynen.
Gittiğimiz öğrenci evlerini temiz.
Öğrenci evlerini temizliyoruz bundan sonra. Neden Dyson?
Abi pratik olur diye düşündüm. İlk eve çıktığımda almıştım.
Ama şöyle söyleyeyim, bir evde bu varsa bu ev öğrenci evi değildir kanka.
Evet.
Biz şeyle çalı süpürgesiyle süpürüyorduk biz. Bu yani...
Peki dolabın burada olması gerekirken dolap neden orada?
Abi dolabım sığmadı.
Sen buraya eşyasız tuttun.
He, büyük.
Evet.
Bu ev eşyasız.
Ha, sen eşyasız tuttun.
Eşyaların hepsi benim.
Eşyaları sen getirdin.
Evet.
Bu da mı senin?
Abi bir saniye bir saniye.
Evet abi.
Tabakların eskiliği bu arada.
Abi aile evinden getirdim. Ben aile evini dağıttım. Kendime eşya getirdim.
Sen nerelisin?
İşte.
Adını alayım.
Senin ailen burada.
Adanalısın.
Benim ailem vefat etti. Ben o yüzden onların evini
Aa, Allah rahmet eylesin.
Ha, Allah rahmet eylesin.
dağıttım.
Mekanları cennet olsun.
Amin abi teşekkür
Ha, sen evi bozdun, buraya kendine eve çıktın.
Burayı da oradan getirdin.
ederim. Evet.
Bulaşık makinesini de kendin getirdin.
Evet aslında ben birçok eşyayı dağıttım.
Dağıttın.
Amcama taşındım.
Kalanı taşındın. Sonra baktın ki olmuyor.
Amcamlarda eşya vardı. Olmuyor.
Ondan sonra dedin ki ben kendi evime çıkayım dedim. Buraya geldin.
Evet. Evet. Birçok eşyayı baştan alıp tekrar başladım.
Tamam. Dolabını açayım mı?
Yani abi çok emin olamadım bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Yine iyi ya.
Evet. Ayran mayran.
Bunu kesin bir kız getirdi ya.
Yok abi, kendim koydum.
Ama biraz çürümüş ha.
Çürümemiş lan daha o şey.
Yılbaşından kalma abi.
Yenir dayı bence o.
Yılbaşından kalmış. Oğlum nasıl yiyeceksin? Yılbaşından kalmış.
Yılbaşı kaç gün önceydi oğlum?
İki gece mi?
Bu ne dayı?
Tavuk kaldı.
Tavuk.
O da yılbaşından kalma.
Isıtılıp yenir yani bunlar.
Sen yılbaşında kendine tek başına mıydın?
Evet, tek başımayım, evdeyim.
Kesin tek başınadır. Şunu şey yapalım, götür.
Ben... Şöyle çaktım.
Çaktırmadan koyalım. Heh. Viski kalmış yılbaşından sonra.
Abi yok, o yılbaşından sonraki gün geldi kuzenim götürdü.
Allah Allah.
Ama yemekler öyle kalmış. Bir gün sonra gelen viskiyi bitirmiş.
<laughs>
<laughs> Yemekleri hiç yememiş. Sadece içmiş o.
Yemekleri yemeden sadece alkol almış evde. Buzdolabında bir şey var mı?
Abi dondurucuda çok bir şey yoktur ya muhtemelen. Bu buzlu nargile marpucu için buz var orada.
Hiçbir şey yok.
Buzlu nargile mi?
Evet, biliyor musun onu?
Evet.
Buzlu nargile yapılıyor.
Benim nargile kültürü olmadığı için bende.
Bu şey değil mi ya?
Elektronik nargile abi.
Sağlığa zararlı arkadaşlar bunlar. İçmeyin.
Evet. Burada
Bak Kadir sen seversin ha. PlayStation 5 var burada. Sen seversin.
bu mükemmel bir şey ya. Tek başına yaşıyorsun değil mi ev arkadaşın yok? Bak oğlum şuraya uzanacaksın dayı.
Evet, tek başına.
Sabahtan akşama kadar oyun oynayacaksın.
Bir uzansana şöyle bir şuraya.
Hiç.
Bu koltuk güzel ha.
Ama böyle buraya böyle yan uzanacak kanka bak.
Bak şöyle şöyle.
Pes atalım mı seninle?
Ben seni yenerim.
Tamam.
Bak şöyle yapacağım bir de.
Yo, ben böyle yan yatmayı seviyorum ya. Seninle. Böyle şuraya da bir şöyle bir şey.
<laughs>
Şarap tabağı falan. <laughs>
Evet, geldik buraya. Burada ilginç olan evde kamera var.
Bu güvenlik amaçlı abi. 7/24 açık. 3 günlük kayıt tutuyor.
Yani buraya biri girmesin diye mi?
Yani abi ne olur ne olmaz. Apartmanda biliyorsun ki çok mantıklı insanlar yok. Siz de karşılaşmışsınız birkaç insanla.
Evet.
Ben şey mi acaba dedim, evde olmadığı zaman kedileri falan.
Heh, onlara da bakıyorum. Ben bazen il dışına çıkmam gerekiyor. Benim kardeşim il dışında yaşıyor.
Kameradan bakıyorum bu kedilere. Aa, bir tanesi de orada kedilerin.
Evet. Evet.
Aa onun cinsi farklıymış.
Dur getireyim. Gel.
Evet.
Gel.
Onlar genelde koltukta yatıyorlar zaten.
O biraz ama şey gibi ha.
Gel lan.
Oo oğlum o parçalar ha kızı.
Benden kaçtı ya. Benden kaçtı.
Hayır hayır.
Oğlum öyle bir gitti ki kediye gel lan buraya diye.
İçeride bir odası daha var. 1+1.
Bunlar
Evet abi.
Burada kedilerin kumu var.
oyuncağı, maması.
Açayım mı?
Aç abi, çamaşır dolabı orası.
Tamam, çamaşır dolabı, çok özeline girmiyoruz.
Aynen.
Özel hiçbir şey yok abi. Çarşaf falan, kıyafet.
Havlu mavlu var, tamam.
Özellerine girmiyoruz. Boxer'ları fırladı. <laughs> Boxer'ları parçalamaya başlayın.
Çamaşır makinesi.
Makineyi de oraya koymuşlar abi, evet.
Burası banyo tuvalet mi?
Evet abi.
Banyo tuvalet biraz eksik parçalı abi gördüğün gibi.
Ne eksik?
O çeşmenin altındaki dolap yok abi. Ben çıkardım çünkü su damlatıyordu. Sonra yaptırırım dedim ve yaptırmadım abi.
Tamam da su almış bu, nasıl damladı?
Şu aşağıdan şeyden akıyor abi. Çeşmenin giderinden akıyor. Bu gittiği yerden akıyor.
Boru patlak olmasın. Sen bir elini yıka, ben bir bakayım. Elini yıka, nereden akıyor ona bakacağım.
Oğlum sen sucu musun, tesisatçı mısın? Niye bakıyorsun yani?
Oğlum suratıma niye döktün suyunu?
Allah Allah.
Aynen oradan akıyor.
Bu arada sifonun şeyi yok.
Bu standart. İşlevi varsa kapağın önemi yok bence.
Aynen öyle.
Kapak. Ama bir süre sonra hijyen şey olmaz.
Hiç önemi yok.
Abi o çubuğu iyi çekmezsen yerlerin her yere su akıtıyor. Şu şeylerin içinden, mermerlerin içinden falan.
Nasıl mermerin içi? Mermerin içinden.
Şu aşağı mermerin içinden eğer çubuğunu iyi çekmezsen su damlatıyor her yere. Garip bir sifon.
Senin alt komşuyla aran nasıl? Hiç şey yedim yani evi su.
Hiç tanışmadım abi.
Mesela burada bir sürü daire var. Tanışıyorsunuz mu birbirinizle?
Abi en sondaki bir abi var ama ara ara işte
Tam da bu hala su dökülüyor.
O içine dolduruyor herhalde.
selamlaşıyoruz sadece.
Tamam da hala dolduruyor.
Tam sifonun o hazneyi dolduruyor.
Tamam da hala dolduruyor ama.
Tam dolmamıştır oğlum daha.
<laughs> Allah Allah, ama hala dolduruyor.
Dolar biraz daha.
Neydi lan bunun adı? Şofben he.
Elektrikli şofben abi.
İyi mi peki?
Fena değil abi. Güzel ısıtıyor.
Bunun üçü çok yakıyordu, biri çok...
Öyleydi de amcam bunu bozmuş abi. Üç ayarı da aynı. Üçü de yakıyor.
Oğlum bu kedi aynı şeye benzemiyor mu? Vaşaklar oluyor yani böyle.
Vaşak evet. Bir elinde tutsan onu bir. Bir kameraya gösterelim bir.
Bunu ben tutamam oğlum. Bu şey ben tutamam onu.
Elinde tutsana Kadir. Niye oğlum, şey mi tutuyorsun? Tazı mı tutuyorsun?
O pek anlaşamadık onunla biz.
Ha. Oluş.
Oğlum çok tatlı lan.
Şşş.
Vuracak.
Oğlan şey mi? Ya erkek? Ha, kız mı?
Kız, kız abi.
Ha.
İkisi de dişi.
<laughs> Oluş. <laughs> Maşallah maşallah maşallah.
<laughs>
Geldik buraya.
Mahrem.
Yatağın güzelmiş bu arada.
Oğlum adam dışarıda, biz içeride dur.
Teşekkür ederim.
Yatsana bir Kadir.
Yok adam yatar diye yatar oğlum.
<laughs>
E bilgisayar?
Aha işte.
Tam böyle şey olunca ben bayağı böyle şey bekledim. Onu hiç görmedim. Sen peki şey olarak nasıl niye yapmadın? Ha, kapı mı kapanmıyor bu sefer? Dolabı buraya koyup yatağa...
Bu sefer masa sığmıyor abi çünkü bu dolabın arkasında gizli bir dolap daha var. Gömme dolap.
İşte onu gördüm. Petek onun arkasında falan kalmış ya.
Şimdi dolabı...
Doğalgaz çalışıyor mu bu arada?
Dur bir saniye.
Hayır, çalışmıyor.
Ha iyi o zaman, sıkıntı yok çalışmıyorsa.
Ya binanın önüne kadar gelmiş de.
Neyse tamam, çok zorlamayayım orada.
Sen ne yapıyorsun?
Arkada bir şey kırıldı da.
<laughs>
<laughs> Multivitamin var abi. Bu ne işe yarıyor?
Abi benim
Kan.
Bana mı sordun? Bana sormadın değil mi?
Evet, multivitamin.
Pardon abi.
Yok, sana sordum.
Abi şimdi benim çok sevdiğim bir ablam var. Bir gün bana dedi ki sen dedi mal gibi evde yatıyorsun dedi. Bunu al dedi, sana bir dedi enerji enerji yapar dedi.
Üf, kedi şeyi gibi kokuyorlar. <laughs> Enerji enerji yok.
Hiçbir şey de yapmadı ama.
İçsene be.
Bunu normalde doktor şey olmadan içebiliyor muyuz?
İçiyorsun içiyorsun, multivitamin bu.
Evet evet. Eczaneler satıyor.
İyi.
Oğlum bu kedinin maması falan değil değil mi? Benim ağzıma atıyor.
Hayır.
Furkan sana güveniyorum ha.
<laughs>
Yok yok vallahi değil abi.
Bana güvenmiyorsun da adama mı güveniyorsun? Daha yeni tanıştın.
Şey bununla mı içeyim?
Yutsan onu.
Ben o susuz canım ki ona.
Tamam, su getireyim sana o zaman. Dur. Yut.
Biz niye adamın ilacını içtik ki dayı şimdi durduk yere yani?
Getireyim mi abi su?
Oğlum vallahi bir bardak.
Getireyim mi abi su? Tamam.
Oğlum bu multivitamin falan. Furkan bu şey değil değil mi bak? Birazdan bir çekime daha gideceğiz bak, orada bizi rezil etme. <laughs> 10 dakika sonra.
Gideceğim.
<laughs> Ha?
Yok abi valla vitamin.
Cinsel performans arttırıcı falan değil değil mi bunlar bak?
<laughs> Hayır.
Aa, bu bardağın aynısı bizde de var.
Tamam öyle suyumu içeyim ben.
Evet. Furkan bu gözlük şeyi gitmiş ama ha.
Abi onun iyice bir şey yapılması lazım onun camlarına ama bilmiyorum.
Özelliği gitmiş. Burada ne var Furkan?
Hiçbir şey yok abi, boş kutu.
Burada senin dolabın açık. Oo, şurada yarış arabası var.
Ama çalışmıyor abi. Ya çalışıyordu da artık çalışmıyor.
Oha, çok büyük lan.
Okey takımı var.
Hadi.
Baya büyük abi.
He.
Yarış arabası.
Önceden çalışıyordu ama değil mi?
Önceden çalışıyordu.
Kullanıyordu. Süs olarak değil yani.
Yani mantıken ama bayağı gider ha.
O kablosu arıza.
Bak hele Furkan bu. Böyle bir
Abi bu o kadar bir anda hızlanıyordu ki lastikler şöyle büyüyordu falan, değişik bir şey.
Sarıçam'dan şeye kadar gider mi bu? Buralar gelişti mi?
Baraj var.
Buralar gelişti abi.
A101 falan açıldı.
Evet.
Normal. <laughs> Oğlum niye gülüyorsun? A101 açılmış işte yani.
Bir anda bu bayağı gider ha. Buralar gelişti.
<laughs> Bak şimdi arkadaşlar, bilmeyen için burası Sarıçam. Adana'nın en uzak bölgesi.
Yeni stadyumun orası.
Oğlum Adana'yı bilmeyen yeni stadyum mu bilir?
Adam belki Adana'yı bilmiyor. Maça gelmiştir kanka.
Gelmemiştir. Neyse,
Ya.
buralar hiç gelişmemişti. Çöplük kokuyordu.
Evet.
Hala öyle mi?
Yok abi. Ya buraya kadar kokmuyor en azından. Okul şeye doğru kokuyor. Diğer üniversiteye doğru.
Alparslan Türkeş miydi orası?
Evet, oraya doğru koku var ama bayağı.
Sen kokuyu alıyor muydun?
Alıyordum ben. Bizim o tarafta daha yakındı. Ben alıyordum yani kokuyu bayağı.
Oğlum kedi bana kinlendi mi?
Özellikle yaz aylarında falan çok kötü oluyordu yani buralar. Ama şimdi açmışlar sanırım o sorunu.
Nasıl açmışlar?
Kokmuyor diyor ya oğlum adam işte, açmışlar demek ki kokmuyorsa.
Onun bataryasının şarj aleti abi.
He. Güzel abi. Senin ısınman neyle abi? Neyle ısınıyorsun sen?
Isınmıyor sanırım.
Abi ev çok güneş görüyor. Çok sıcak. Ben içeride bile klima yakmıyorum. Ama klima yani. Üşürsen. Vantilatör var.
Üşürsen klima.
Burada da bir başı kapalı vantilatör.
<laughs> İslam usulleri uygun. <laughs>
<laughs> İslam.
Abi sinirli. Uygun bir vantilatörümüz var.
Vantilatör var. Gel şöyle oturalım.
Ayıp olur mu bunu açsam?
Yok yok. Gel Kadir.
Geliyorum. Aa.
Ne yapıyor o ya?
Burada da şey varmış.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Yok ya şey buldum ya. Bir kutu vardı da içinde merak ettim, orada da nargile takılmış.
Ne buldun Allah aşkına, ne buldun?
Sen nargileyi bayağı seviyorsun Furkan herhalde.
Abi ben en son öğrenci evlerini İzmir'de çektiğimde kiralar 2-3 bin falandı. 3-4 bin, 4 bindi.
4000 liraydı. 4 kişi kalıyorlardı.
Aynen 4 bin liraydı. Sen şu an tek başına kalıyorsun, 8 bin veriyorsun.
Evet.
8000 bu arada çok uygun.
Evet, eşyasız tutmuş.
Ama eşyasız tutunca.
Ama bir de Adana merkeze ha deyince gidilebilecek bir yer değil bura.
Benim en son bildiğim kadarıyla akşam ondan sonra baraj yolundan buraya otobüs gelmiyor diye biliyordum. Hala aynı mı?
Gelmiyor abi, evet.
Akşam ondan sonra yani baraj yolunda falan kaldım mesela Özal'da, Ziya Paşa'da falan kaldım.
Akşamından sonra oradan kaldın mı taksiyle geleceksin.
Akşam ondan sonra ben bu tarafa aynen taksi ya da şahsi araba falan olursa.
Kaldın. Taksiyle geleceksin anca. Aylık mesela elektrik ne kadar geliyor Furkan?
Abi aylık elektrik kışın 300-400 lira geliyor. Yazın da 1000 liraya kadar çıkıyor.
1000 liraya, çünkü yazın Adana sıcağında açmak
Evet.
Adana zor ya. Bir de şey tam güney cephe ya.
zorundasın.
Direkt baksana güney cephe.
Yani senin şu an bir öğrenci olarak aylık minimum giderin 5000 lira mı? Şey pardon, 15.000 lira mı?
8000 kira zaten.
15.000 lira mı pardon.
Evet, aşağı yukarı öyle abi.
15 diyecektim 5 dedim. 15 diyecektim 5 dedim. Oğlum niye gülüyorsun? Allah Allah.
Biz matematik konusunda biraz sıkıntılarımız var.
Peki sana bir şey diyeceğim Furkan. Bende hiçbir korkunçluk var mı bende mesela? Kadir'de var mesela. Korkuyor musun? Kadir'de benden korktun mu?
Yok abi. Yok abi.
Ben korkardım dayı olur da olur.
Niye benden korkuyorsun da?
Olur öyle bir soru.
Yani ben şeyi merak edeceğim. Şimdi ben <laughs> şunu merak ediyorum.
Ben korkunç muyum ben? Söyle bakayım. Söyle bakayım.
Bir senede bak Adana'ya bir sene oldu ben taşınalı, tamam mı?
Hı hı.
İzmir'de öğrenci evlerini biz sıraya dizerdik çekmek için. Artık ev seçerdik, tamam mı? 1+1 evlere gitmezdik İzmir'de. Ne kadar değişik saçma sapan ev varsa gidip onu çekerdik.
Evet.
Adana'da ev bulamıyoruz. Ev bulmayı geç. 3-4 ay önce bir tane ev bulduk. Mailden çocuk yazdı. Tamam mı? Ev 3+1. 3 kişi, 4 kişi kalıyorlar.
Aynen.
Baraj yolunda oturuyorlar. 4 kişi kalıyorlar. 4'ü de mühendis. Çok güzel. Tamam. Çekelim dedim. Okey abi dedi. Dedim ki bak ev arkadaşlarınla konuş. Hani sıkıntı olmasın. Sonuçta çekimini yapacağız yani. Senin bir şekilde tam mahremine gireceğiz ama güzel de size bir anı kalacak. Tamam abi, ikinci gün yazdı. Tamam abi, her şey tamam. İkinci gün yazdığından 2 gün sonra çekimi yapacağız biz. Yani pazartesi konuştuğumuzu düşün. Cuma çekimi yapacağız.
Evet abi.
Her şey hazır. Biz ona göre plan yapmamışız. Video fikri yani o haftayı es geçmişiz. Perşembe gecesi oldu abi. Gece bu arada. Perşembe gecesi. Abi selam. Evet buyur kardeşim, aleykümselam. Ya abi ev arkadaşlarım sizden korkmuş diye çekimi iptal etti. Perşembe gecesi bu arada. Yani biz cuma günü 11 gibi falan çekimi yapacağız. <laughs>
Mi sandı acaba? <laughs>
Yani ben de onu dedim hani
Artı 18 film mi çekeceğim ama ne yapacağım?
benden dedim ki ya hani korkunç bir yapım olsa tamam diyeceğim. Hani böyle bir ne bileyim kaslı maslı olsam böyle veya çok korkunç sert mert olsam tamam.
Sert mert deme yani böyle.
Ben şeker gibi insan değil miyim Kadir, sen söyle.
Çok şeker gibi bir insan. Bak ne güzel geldik, nargilemizi içeceğiz şimdi.
Aynen.
Birazdan Furkan'ı dövüp
Demek 8'i veriyorsun ha?
Demek ya 8.000 veriyorsun ha? Yani Furkan kaç senedir AOG'u takip ediyorsun?
Abi biz lise 1'deydik. Hatta ortaokul sondaydık. Biz arkadaşlarımızla hep sizi takip ederdik.
Oo. Ortaokul son ve şu an ziraat mühendisliği kaçıncı sınıftasın?
Üçüncü sınıftayım abi.
3.
Ya sizin
sınıftasın. Seneye mezun olacaksın. Yani olacaksın mı?
zor abi.
Zor mu?
<laughs> Zor.
Ziraat mühendisliğinin hedefi ne oluyor abi mesela?
Ya 5 zor. Abi birçok hedefi olabiliyor. Şöyle zirai ilaç firması kurabilirsin mesela. Okulda kalabilirsin hoca olarak ama zaten bizim bölümdeki çoğu çocuğun ailesinin hani 1000, 1500, 2000 dönüm arazileri olduğu için kimse evet,
Genellikle çiftçi ailelerinin çocukları tercih ettiği için orayı.
Ha babası şey diyor, sen ziraat mühendisi ol da ben yanıma başka birini almayayım.
evet, sen başında
Adamın mesela dönüm
Sen bak,
dur diyor.
dönüm arazisi var.
sizde var mı tarla takım?
Abi bizde bir tane bahçe var Karaman tarafında.
Yeter.
Yeter.
<laughs> Karaman şey Konya'nın altı oluyor değil mi?
Evet, evet. İşte ama verimsiz yani orayı da satamıyoruz.
O kadar.
Kardeşim 11 yaşında daha.
Karaman'ın sadece koyunu meşhur değil mi ya?
Karaman'ın koyunu sorma çıkar oyunu.
Evet. Yani Karaman'dan şey yoktur bence.
Oradan geldi değil mi aklına?
Tarla takımı olarak verimli bir yer değildir.
<laughs> Karaman'da acaba yaşayan var mıdır dayı? <laughs> O da
Var. Karaman'da var. Vardır abi videoda şu an mesela bizi Karaman'dan izleyen.
<laughs> ya imkanı yok dayı.
Vardır oğlum, niye olmasın yani?
Birisi şu an Karaman'dan bu videoyu izlemiyor. Karaman'da belki vardı da Karaman'dan şu an bu videoyu izleyen yoktur dayı.
Karaman.
Karaman nere?
Vardır ya. Öyle şey yapma yani. Bu masa güzelmiş bu arada.
<laughs>
<laughs>
Konuyu değiştirmezim. Öyle deme ya. Bak.
Allah yani şu an masa güzel bu arada. Masa çok hoşuma gitti masa. Nereden aldın lan bunu?
Biz de yapak mı? Aynısından yapak mı? Şey diyormuşum bu videoya 50 bin like gelirse aynısından yaparız ama.
Niye yapayım ki yani? Tam niye yapıyorum yani?
<laughs> Dursun işte.
<laughs> Dursun işte ya.
Abi
Masayı yapak Furkan'a hediye getirek. <laughs> Bunu da kaldırarak aşağı atar şimdi.
Kaldır attım bir anda öyle. <laughs> 8. kattan aşağı atak yani.
Kenan Evren'de bir mağazadan aldım abi.
Güzelmiş. Yani ziraat mühendisi. <laughs> Ne oldu, niye gülüyorsun? Niye gülüyorsun? Allah yarabbim ya Resulallah, güzelmiş dedim, niye gülüyorsun?
<laughs> Ben bir video...
<laughs> Allah yarabbim, niye gülüyorsun yani?
Kenan Evren'den aldım abi. Güzelmiş.
Ne diyeyim oğlum güzel. Belki dedim kendimi yaptı ziraat mühendisi ya.
Bak mühendisinin masayla ne alakası var?
<laughs> Ağaç ağaç.
Adam marangoz.
Ağaç ağaç var ya oğlum, ondan dedim. <laughs> Ya, kapanışa geçecek biz Allah aşkına.
O.
Furkan şurada bir şey var mı ya? Şuradaki çekmecelerde.
Abi şu çekmecede nargile takımı malzemelerim var.
Sen bayağı nargilenin düşkünüsün ha bu arada Furkan.
Evet abi.
Her gün içiyor mu?
Her gün içiyorum abi. Hatta o
Bu arada ya severim de kamu spotu yapacağım.
Sen de seversin nargileyi gerçi.
Nargile, tütün ürünleri, alkol sağlığa zararlıdır.
Aynen. <laughs>
Peçeteler var. Aynen Furkan'ım.
Ya olmazsa olmaz o.
Aynen, aynen.
O kedilerin gözyaşını falan silmek için.
Aynen, aynen.
Lüle mülü kedicikler.
Kedicikler mi? Gülle mi var lan?
Lüle lüle.
lüle abi.
He lüle. Ben dedim ki gülle.
Gülleyi bilmezler.
Bilirler.
Bizim buralılar bilir oğlum.
Aa, gerçi o İzmir'dekiler misket diyor ona. Şöyle.
İzmir'dekiler her şeye farklı bir şey düşünüyor.
<laughs> Nargileye ne diyor acaba?
<laughs> Bu videoda var ya Karamanlılar, İzmirliler hepsi anlamıyor.
<laughs> Hepsinden hiç durduk yere. <laughs> Durduk yere linçleyeceğiz de. Bak biz Adana'da gülle diyoruz ona.
He, gülle, gülle.
Gülle, gülle aynen onu diyoruz.
Şey. Onlar misket, bilye.
Misket, bilye, bilye de diyorlar değil mi?
Biz
Aşağı inip spor yapıyor musun mesela?
Yok abi ya,
O herkese açık şu an. Dışarıdan biri gelse orada spor yapar ha.
<laughs> düşünsene karşı apartmanda oturdun sen.
<laughs> Hani biz direkt girdik.
Fitness salonu yok.
evet.
Bayağı spor falan yaptı, videoda izlersin.
Ben yaptım. Yani şey yaptım böyle.
Abi şey ya, bizim zaten dış kapı görmüşsünüzdür. Lamba açma düğmesi gibi bir şey
Evet açık.
Aynen.
var. Öyle
Evet açıyor.
Basıyorsun
açılıyor yani.
Biri bize selam verdi aşağıda.
açınca
Fenerbahçe 5 yıldız forması giymiş.
He girerken.
Sweatshirt'lü. Abi hoş geldiniz falan dedi.
Çok genellikle hep öğrenci değil mi?
Aynen. Şu an mesela birinin kapısını çalsak
Ya, mesela şey yan dairem falan öğrenci mi biliyor musun?
Abi yan dairem hayır, çalışan bir adam. Karşıda öğrenci ama karşı 5-6 kişi kalıyorlar herhalde. Hiç tanımıyorum.
Bir anda kapıyı çalıp girmemiz yok mu toplantıya?
1+1 mi böyle?
Evet bu
Buradaki bütün evler 1+1 mi?
mesela bu kat 1+1 ama sanırım ya yukarı katlarda ya aşağı katlarda 2+1'ler de var.
Hmm.
Bir gün böyle ansızın gitsek mi acaba? Farklı bir konsept yapalım.
Hiçbir şey demeden değil mi?
Şimdi mesela Furkan'ın evine geldik ya.
Evet.
Furkan'ın arkadaşları var mesela başka bir dairede.
Evet.
Veya yan bir apartmanda.
Evet.
Çocukların hiç haberi falan olmayacak biz geliyor diyor.
Evet.
Furkan işte ben geliyorum diye yazacak, kapıyı bir çalacak.
Evet.
Kameralarla falan içeri atlayacağız. Ne yaparlar acaba?
Yapalım bunu. Yapalım mı?
Hadi içeride adam özel bir an yaşıyorsa.
Gelme der abi o zaman telefonda.
Telefon.
Mantıklı.
Evet, telefonda gelmedi ya da açmaz o an telefonu yani.
Arayacağız zaten.
Mantıklı.
Tamam onu başka videolarda yapalım.
Yapabiliriz.
Arkadaşlar bakın biz korkunçlu insanlar değiliz.
Biz insanlarız.
Adana'da biz normal insanız.
<laughs>
Adana ve çevresindeki öğrenci arkadaşlar. Bakın ne güzel tatlı tatlı geldik. Furkan'a da güzel bir anı kaldı değil mi yani?
Evet abi.
Güzel bir anı kaldı. Onun için bize ulaşmaktan lütfen çekinmeyin. Adana ve çevre...
Biz de insanız evet.
Yani Adana ve çevre iller deyince arkadaşlar Sivas'tan yazmayın mesela. Adam diyor ki Sivas'ta oturuyorum. 3 saatlik mesafe. Ne yapayım yani Adana'da <laughs> kalayım bir anda yola mı çıkayım?
Osmaniye, Mersin, Kayseri.
Osmaniye, Mersin. Yok oğlum niye Kayseri olsun? Kayseri olmaz.
Kayseri de yakın değil mi?
Adana, Adana zaten var. Mersin, Osmaniye, Hatay.
Hatay.
Hatay merkez şöyle olabilir. Eviniz mesela çok güzelse olabilir. Yani buradan Hatay'a gitmem için benim o evin dubleks olması lazım yani.
Ne alaka oğlum?
Değsin diye anladın mı?
Hadi belki şeydir, 1+0 evde 5 kişi yaşayan birisidir belki.
O zaman okey. 1+0 evde. O zaman tamam.
1+0 evde de 5 kişi, şu kadarcık bir odada 5 kişi yaşayan da yoktu. Neyse kapanışa gidelim hadi ya. Zaten yazmayacaklar ki.
<laughs> Allah yani abi.
Zaten yazmayacaklar ki.
Zaten yazarlar. Aşağıda mail adresi var dostlar. O zaman kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Furkan görüşürüz. Hoşça kal. Allah'a emanet.
Görüşürüz abi.
Eyvallah.
Furkancığım teşekkürler bu arada.
Ne demek abi?
Hadi görüşürüz.